Selam arkadaşlar, hoş geldiniz bugün. Yeni bir video ile karşınızdayım. Lakin sadece facecam, oyun yok. Şimdi size birkaç açıklama yapmam lazım. Hani en son kanala bir video atmıştım. İzlediyseniz bilmiyorum. Hani hastanelik birkaç durum vardı falan. Onun hakkında bilgi verin. Bu arada bu ışık niye bu kadar parlıyor? Ha, normalde daha kaliteli neyse. Bir efekt atayım şuna. Şimdi arkadaşlar bu olayları anlatacağım. Ne olduğunu anlatacağım ve başıma ne geldi anlatacağım. Şimdi hastanelik bir durum vardı. Çok önemli değil. Onu söylemiş olayım. Tamam mı? Hastanelik bir durum vardı. Bunu söylemiş olayım. Ve belki bir ameliyat olma sürecim vardı. Bunu açıklar mıyım bilmiyorum. Belki %90 açıklamam, orada kasma var mı yok. Hani ileride belki açıklayabilirim. Biraz özel bir konu. Neyse. Şimdi ameliyat konusu yok. Hemen sizlere çok özlediğimi söyleyeyim. Cidden video atmayı özledim. Video çekmeyi özledim. Ama 2 hafta sonra gene sınavlar var. Bu 2 hafta boyunca yapabildiğimiz kadar hani video çekmeliyiz vesaire vesaire devam etmeliyiz. Onun dışında 2 hafta sonra gene sınavlar var. Ve bunlar ikinci sınavlar. Gene devlet bize yani birazcık zorlayacak bizi tabii ki. Neyse onlara çalışacağım. Şimdi sizden birkaç isteğim var. Geri dönmüş olduk en nihayetinde. Arkadaşlar ben PUBG New State çekmeyi düşünüyorum. Hani çekeyim mi çekmeyeyim mi bana bir şey söyleyin. Bu arada bir şey diyeceğim ben. Neyse kamerayla ellemeyeyim şimdi. Arkadaşlar PUBG New State çekmeyi düşünüyorum. Konu hakkındaki düşünceniz nedir? Eğer varsa bir düşünceniz söyleyin, onu yapayım abi. Bundan sonra şöyle bir şey yapacağım. Onu söylemiş olayım. Birazcık takıldım, kusura bakmayın. Çünkü yeni geldim. Saat şu an 17.38. Video kaçta yüklenir bilmiyorum. Arkadaşlar bir saniye verin bana. Bundan sonra ben mal mal video çekeceğime sizin istediğiniz videoları çekeceğim. Mesela Ark'ta ne bileyim Titan Tame'lememişsindir. Enver abi Titan Tame'le 2021, gerçi 2022'ye giriyoruz. 2022 dersin. Çeker atarız, onu söylemiş olayım. Hilesiz belki bir Ark serisi başlayabilirim. Ha, izleyeceğinizin sözünü veriyorsanız. Onu söylemiş olayım. Onun dışında başka yapacak bir şey yok. Yani geri döndüm, ölmedim, bazen şey yazmış işte YouTube bıraktı falan. Yok yani daha bırakmadık, yaşıyoruz. Bakacağız duruma göre. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar. Siz de seviliyorsunuz bu arada. Haberiniz olsun.